Şeyi sormak istiyorum. Bir bornoz macerası oldu.
Bornoz ne?
Bornozla
Ay ne oldu o bornoz
Hamburgerciye girdiniz.
hamburgerci.
herkese der. Bir kere bir.
Evet, ne oldu? Kime dert oldu? Konuşalım.
<laughs> Bir kere bornoz dadının nokta. Yani bornoz benden sorulur bir. Bu Amerika'da kimsenin umurunda değil. Şarkıcı bu bornoz giymiş, normal muhasebeci mi bornoz giymiş, magazinci mi bornoz giymiş. Ki ben bornozla hamburgerciye girdiğimde bir kafa dönüp bana bakmadı. Ama bizim Twitter ahlak bekçileri ayaklandı. Ay ne kadar ayıp, ne kadar ayıp. Sanırsın ki bikiniyle gittim hamburger yemeye. Kaldı ki onu da yapana saygımız var yani. Konser şu an bitti ya. Ben size saygıdan kostümümü çıkartmadım. Şu anda arkamdan şelale akıyor. Ter içerisindeyim konserden sonra. Siz çıkar çıkmaz ben bornozumu giyeceğim.
Öyle de hamburgerciye mi gideceğiz?
Ben öyle arabaya biniyorum mesela. Burası eğer arabam otoparktaysa o bornozla arabama biniyorum. Evimden de otoparktan girdiğim için evime de bornozla gidiyorum. Bu bir. Bazen de giyinebiliyorum. Biz o hamburgerciyi bilmiyorsun.
Hı hı.
Amerika'da <laughs> olsam götüreyim seni, çok güzel bir hamburgerci. Kapanmasın diye bornozumuzla hadi fırlayalım gidelim dedik.
Yetişkin.
Arabaya bindik. Gittik bir güzel hamburgerimizi yedik. Biz çok, biz çok yargılamayı seven bir milletiz bir kere bir.
Evet.
Hemen bir yaftalayalım, hemen de bir yorum yapalım, bayılırız. Ee, orada kimsenin umurunda değildi. Bence hiç kimsenin yediğine, içtiğine, giydiğine, sürdüğüne karışmayalım zaten. Ee, yargılamayalım. Bence sempatikti. Ben utanç verici bir şey olsam kendi e, dört buçuk milyon takipçisi olan e, sosyal medya hesabımda yayınlar mıyım böyle bir şeyi?
Estağfurullah. Yayınlamaz.
Ha, çirkin, ayıp bir şey olsa böyle bacağımda, kafamda, saçımda <laughs> çocuk da gülüyor. Bir yerimizde bir defo yok, eğlendik yani ekipçe.
Türkiye'de olsa böyle bir şey yapar mısınız?
Aman aman bu Amerika'da ol <laughs> bu Amerika'da olmuş hali bu kadar ses getirdi. Daha relax olalım ya.
Efendim peki neler yapıyorsunuz?
Ama Amerikan Airlines kadar relax ol. Bittim ben. Sorularım bitmedi mi? Şarkı çıkacak.
O zaman peki eh, konuşalım.
İki gün sonra. Şarkım çıkacak ama şimdi böyle ayaküstü anlatmayayım. Şarkıyla ilgili Özgür Aras bizi bir buluşturur diye düşünüyorum. E, iki ya da üç gün kaldı.
Tabii ki.
İşte Spotify dijital mecralar artık çok daha yeni. Eskiden benzincilere, D and R'a, albüm satan yerlere albüm geldi diye heveslenirdik. Artık dijital medyaya yükleniyor. Dört tane yeni şarkı var. İnşallah seversiniz diye ümit ediyorum.
İki gün sonra.